Merhaba dostlarım. Fazinin İğnesinden kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir pamuklu yazmamız var. Zemini siyah, sarı, e, mor, beyaz, yeşil. Aynı bu renklerde çalışacağız arkadaşlar. Böyle e, boncuk boncuk güzel bir örneğimiz var. Hiç de zor değil. Yine yeni başlayanlar rahatlıkla yapabilir. İnanılmaz güzel görünüyor. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, bakın ipimi bağladım. Hemen ee, başlayalım dostlarım. İlk önce bir yuvamız var. Yine küçük bir yuva yapalım. İpimi birazcık uzatayım. Şimdi arkadaşlar bakın buraya hemen bir pırpır yapıyoruz. Pırpırın üstüne batıyoruz. Şöyle. Evet. O pırpırın üstüne de bir pırpır daha yapıyoruz. Düzeltelim. Bu modelleri e, böyle kolay modelleri özellikle yeni başlayanları düşündüğüm için e, seçiyorum. Ama e, çok güzeller yani. Çok ağır e, tercih etmeyenler de olabilir. Onları da düşünüyoruz. Sonra ağır modellere de geçeceğiz tabi. Şimdi arkadaşlar ikinci pırpırımızı da yaptık. Ee, evet. Şimdi üçüncüyü de yapıyoruz.
El işi terapi arkadaşlar. Yeni başlayanlara söylüyorum. Mutlaka e, yapabileceğiniz işleri yapın. E, bir şeyle uğraş insanın e, terapisidir. Mutlaka üretelim arkadaşlar. Bakın. üç tane yaptık. Gördünüz mü ne kadar güzel. Şimdi hemen yan tarafa batıyoruz. Evet, böyle. Şimdi dostlarım, ee, biraz aralık yapacağız. dört tane bakalım yeterli midir? bir, iki, üç, ah canım benim ya, gel böyle. bir, iki, üç, dört. Evet, dört yeterlidir bence. Beşinciyi aynı şekilde e, yaprağımızı yapalım. Arkadaşlar ilerleteyim ben, geleyim. Aynı bu işlemi buraya yapacağız dostlarım. Çok kolay değil mi? Hemen yapayım ben geleyim. Evet arkadaşlar bakın. Alt zeminini ne kadar güzel oldu değil mi? Tane tane inci gibi. Bakın. Zarif örnekleri sevenler için gelsin bu örneğim. Hemen e, sarımı bağladım. İlk de sarıyı yapalım dedim. Bakın nereye bağladım, görüyor musunuz ipimi? Şimdi arkadaşlar hemen çiçeğimin yapım aşamasına geçebiliriz. Şimdi pırpır yapıyoruz. Sonra üstüne batıyoruz. Evet, bakın. Büyük olmasın arkadaşlar bu. Ee, büyük olursa çirkin durur. Bazı örnekler biraz kabaca ister. Bazıları zarif ister. Bakın sinek kanadı yaptık. Ama gayet zarif olsun. Şimdi şunu şöyle de yapabiliriz de daha iyi olsun. Evet arkadaşlar bakın.
Buraya e, zarif şekilde dört tane sinek kanadı yapıp yonca şekli vereceğiz. Yonca olacak. Evet. üç. Bu yaprakları üç tane de bırakabilirsiniz ama dört tane daha güzel duruyor. Dostlarım. Arkadaşlar kanalıma yine davet ediyorum. Ücretsiz, tamamen ücretsiz, hiçbir para karşılığı olmadan e, ücretsiz abone olabilirsiniz. Verdiğim püf noktalarından da faydalanabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz Fazinin İğnesinden. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bakın arkadaşlar, bakın. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi rengarenk bunları böyle serpiştireyim. Geleyim dostlarım. Evet arkadaşlar bakın. Bakın bitirdim. Ne kadar güzel değil mi? Canlar. Bakın. Ben bunu e, çocukluğumda yaylalarımızda böyle yeşilin üzerine e, sarı, mor çiçekler olurdu. E, beyaz papatyalar olurdu. Onlara çok benzettim. Bakın. Özlemle hasretle anıyorum çocukluğumu. Evet dostlarım. Selam olsun yüreği sevgi dolu olanlara. Selam olsun yüreğinde merhamet olanlara. Ee, bugün de videomu bitirmiş bulunmaktayım. İnşallah bir dahaki videomda yine böyle hayırlısıyla buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.